Merhabalar.
Merhaba, e, yine bir video ile karşınızdayız. E, bu sefer e, Türkiye'nin e, koronavirüsü sonrasında dış finansman ihtiyacı var mı yok mu? E, bunu biraz tartışmak istiyoruz. Aslında başka videolarda bunu biraz konuşmuştuk ama e, son gelen açıklamalar var e, biliyorsunuz devlet tarafından, hükümet tarafından ve şu anda ihtiyacımız yok deniliyor. Değil mi? Hem İbrahim Kalın açıklama yaptı hem Berat Albayrak bizzat açıkladı.
Evet.
Bir de tabii S dört yüz konusu var. Hakan'ın e, önemli e, çalışma alanlarından biri. Bunları birlikte biraz e, karşılaştırıp konuşmak istiyoruz. Şimdi çok önemli bir telefon görüşmesi gerçekleşti Erdoğan'la Trump arasında. Ama ondan önce e, Hakan sen e, sosyal medyadan, Twitter'dan da duyurmuştun. E, S dört yüzler aktive edilmeyecek. Bu sıcak bir gelişmeydi.
Evet. Evet.
Kaynaklarına dayandırdığın bir gelişmeydi.
Ankara'dan ve e, Washington'dan e, kaynaklarımızın e, bildirdiğine göre Türkiye e, biliyorsunuz e, geçtiğimiz e, aylarda Nisan'da e, S dört yüzün aktive edileceği açıklanmıştı Ankara'dan.
Hı hı.
Fakat e, bu aktivasyonun e, yapılmayacağını e, e, biz kaynaklarımızdan konfirme ettik. Dolayısıyla bu çok önemli bir e, gelişme. E, en azından şu an için e, S dört yüz e, krizi e, daha e, ötelenmiş oldu. E, ve e, Covid e, ile e, Covid salgını ile mücadelede özellikle ekonomik e, anlamda aslında Türkiye'de kendine bir fırsat penceresi yaratmış oldu.
Aslında şu anda bu konuyu çok ön planda görmüyoruz. Çünkü ciddi anlamda salgının sağlık boyutu konuşulduğu için.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle.
Şimdi finansman ihtiyacı biraz daha örtülü kalıyor ama biliyorsunuz bu salgın sorunu ortadan kalktıktan sonra masaya gelecek önemli bir konu.
Öyle yani Ankara'da e, hatırlarsan e, yine geçen e, hafta başında e, katıldığım bir e, Atlantik Konseyi'nin e, webinarı vardı.
Evet.
Orada e, yine Beştepe'den e, çok değerli bir e, danışman e, katıldı ve e, kendisinin de açıklaması yani bunun aslında ne kadar uzun süreceği değil mi? Covid salgınının e, ne kadar uzun süre kontrol altına alınıp alınmayacağıyla alakası olan bir şey.
Doğru.
Yani I M F'ye gitseniz bile aslında temel sorun ne şu anda? E, talebin kaybolmuş olması. O talebi tekrar nasıl geri getireceksiniz?
Hı hı.
Yani I M F e, orada bir can suyu oluyor ama o talebi getirmek için bütün dünyanın beraber hareket etmesi lazım.
Şimdi I M F'nin yüz seksen dokuz üyesi var. Ee, aslında üç ay önce I M F yüz altmış dokuz üye için ne bekliyordu? Ee, milli gelirinde artış bekliyordu.
Evet.
Şimdi yüz yetmiş üyenin daralmasını bekliyor. Değil mi?
Kesinlikle.
Ya böyle, evet.
İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki en kötü ekonomik senaryo.
Yani böyle bir tablo var. Dolayısıyla hani bir çözüm müdür, değil midir bunu tabii ki tartışabiliriz. Ama bir de şartlar var, kriterler var, değil mi?
Tabii.
Yani isteseniz de olamayabilir. Onun için de işte bu S dört yüz konusu hemen dış finansman ihtiyacında acaba önümüze gelir mi?
E, bu se- şimdi e, biliyorsun I M F aslında yani Türkiye I M F'ye olan borçlarını ödediği gibi bir de borç da verdi. Yani Ankara'da bunu haklı olarak övünüyor.
Evet.
İlave olarak da aslında geçmişte e, Ankara'dan çok değerli üstadlar, e, bizzat e, bürokratlar I M F'nin icrasında da görev aldılar.
Doğru.
Dolayısıyla aslında e, Türkiye'nin e, çok önemli emeklerinin olduğu bir müessese. Benim anlamadığım şu, toplumda karşılığı yok.
Ama toplumda karşılığı yok. Yani çok ciddi bir sıkıntı, evet.
Ancak, ancak şimdi e, bu e, haklısın.
Özellikle AK Parti seçmeni için söylüyorum.
E, bu aslında popülist bir e, tabu haline geldi.
Hı hı.
Fakat şöyle bir şey var. Şimdi eğer yüksek tansiyonla yaşıyorsanız ve bu yüksek tansiyon için ta- hap almazsanız o sizi sinsi bir şekilde götürür götürür ve sonunda bir gün kalp krizine uğrarsınız, değil mi?
Doğru.
Önemli olan o e, tansiyon hapını alarak bir şekilde o tansiyonunuzu kontrol altına almanız. Ben şu anda bunu da öyle görüyorum Buse. Yani dışarıdan işte e, gidip Çin'den bir iki milyar dolar alıp onun karşılığında e, Çin'den on kat daha fazla e, ithalat yapmak yerine işte piyasadan e, C D S'lerimiz kaçlara çıktı? E, yani yüzde yediden, e, yüzde sekizden borçlanmak yerine I M F'den gidip bunu alabiliriz. Ama tabii ki bu, e, bir şekilde Ankara'nın e, tercihi olacak.
Şimdi bu biliyorsun bir başka kapı da biz başka videoda bunu konuşmuştuk. Fed'den, yani Fed'in açılımından bu swap yoluyla merkez bankaları desteğinden yararlanabilir miyiz kısmıydı.
Evet. Evet.
Acaba şimdi hazır böyle bir Trump'la Erdoğan arasında bir telefon görüşmesi de olmuşken bunun altyapısı mı oluyor? Yani Amerika böyle bir finansmanı direkt Amerika Merkez Bankası aracılığıyla sağlar mı?
Buse'cim, e, bence dün akşam e, Sayın Cumhurbaşkanı ile e, Başkan Trump'ın arasındaki telefon görüşmesinde, evet, e, orada kesinlikle bu konu e, geldi.
Yani on dokuz Nisan diye söyleyelim onu da. Belki sonrasında izleyecek olan olabilir.
Çünkü orada zaten e, ekonomik e, sorunları birlikte halletmek, e, birlikte e, adreslemek e, şeyi vardı, e, yazısı vardı. Dolayısıyla e, benim öngörüm e, S dört yüzlerin mutlaka pazarlığının yapıldığı yönünde. E, Buse, e, yirmi altı kırk bir sayılı bir senatoda bekleyen e, ve bizim e, daha önce de dile getirdiğimiz yüz on iki sayfalık bir yaptırım tasarısı var.
Evet.
Şimdi bunun içerisine baktığımızda sen az önce Fed dedin, I M F dedin. Burada eğer Türkiye S dört yüzleri aktive ederse bunun senatodan kabul edileceğini söyleyebiliriz. Eğer kabul edilirse, e, bunun e, dediğim gibi yüz on iki sayfa ama baktığınız zaman Türkiye'nin e, Fed başta olmak üzere Amerika'nın e, gerek e, yönetiminde gerekse finansman sağladığı Dünya Bankası, e, I M F, e, I F C veya E B R D gibi hiçbir kuruluştan finansman alması söz konusu olamayacak.
Hı hı.
Bu kadar net.
Hı, zaten yani o kriterde, o e, yasa tasarısında değil mi? Yani yaptırım tasarısında pardon, e, zaten kriter olarak var.
Kriter olarak bu detaylıca e, söylenmiş.
Peki o zaman tersinden sorayım. Yani S dört yüz şimdi sıcak haber ya aynı zamanda, yani aktive edilmeyecekse o zaman bu e, tasarı, yaptırım tasarısı rafa mı kalkmış oluyor?
Evet. E, şimdi seç, şimdi Trump'ın e, senatoda bekleyen e, ve kendi partisinin e, işte Lindsey Graham gibi ağır toplarının da desteklediği bu tasarıyı yok etmesi söz konusu değil.
Ortadan kalkmış oluyor mu?
Artı Trump'ın da e, sonuçta işine e, orada Demokles'in kılıcı gibi beklemesinin e, yarayacağını düşünüyorum. Bir de üstüne üstlük seçim yılı.
Doğru.
Dolayısıyla e, burada e, en azından S dört yüzlerin aktive edilmemesiyle birlikte bu riski dondurmuş oldu Türkiye.
Hı hı.
Bir de e, yine geçen hafta e, Dışişleri Bakanımız e, Sayın Mevlüt Çavuşoğlu'nun bir e, yine webinarı vardı.
Evet, toplantısı var.
E, orada e, kendisine sorulan bir soruya verdiği cevapta e, Türkiye'nin e, Amerika Birleşik Devletleri ile bu S dört yüzlerle ilgili olarak bir ortak komisyon e, önerisini yinelediğini açıkladı.
Önerisi. Ama çok sıcak bakmıyor Amerika buna, değil mi?
E, evet, bakmıyor çünkü e, burada aslında hani NATO açısından bakılırsa e, ne olmuştu aslında S dört yüzler için Türkiye'ye verilen en ağır yaptırım e, F otuz beşlerin verilmemesi oldu. Yani parasını verdiğimiz halde bir nokta altı milyar doları alamadık.
Doğru. Alamadık.
Şimdi e, F otuz beşlerin verileceği bir dünyada S dört yüzlerle birlikte e, işlemeyeceğini söylüyor NATO ve Amerika. Özellikle e, Pentagon ve e, Savunma Bakanı Esper, ama Ankara bunun tam tersini söylüyor.
Evet.
E, burada e, aslında bu bir süre e, çalışması planlanmıştı bunun. Tabii sonra araya Covid e, girdi. Bunu e, muhtemelen e, on dokuz Nisan'daki telefon görüşmesinde iki lider e, tekrar konuşmuş olabilir ama burada e, eğer Türkiye böyle bir e, adım attıysa S dört yüzlerin en azından e, aktive edilmeyeceği konusunda e, Trump'tan da mutlaka bunun karşılığında ya Fed ya da e, I M F konusunda veya e, belki de Dünya Bankası üzerinden arka kapıdan bir finansman desteği e, değil mi ihtiyacı söylenmiş olabilir.
Ee, Türkiye'nin ilk tercihi ne olur? Şimdi yapılan açıklamalardan da bir tarafı, yani onu da düşünelim. Bir de tabii hani Türkiye'nin ihtiyaçları doğrultusunda da söyleyelim bunu.
Buse'cim, e, bu e, kaynaklar içerisinde e, Türkiye'nin ihtiyacı olan montanda rakamı verebilecek ve bunu vermekle birlikte yönetip aynı zamanda Türkiye'deki bürokrasiyle birlikte ve e, siyasilerle birlikte e, orkestre edebilecek tek kuruluş I M F. Dolayısıyla diğerlerinin hepsi ya taşıma suyuyla değirmen döndürmek olacaktır ya da dişimizin kovana yetmeyecektir diye düşünüyorum. Ve seçimin de iki bin yirmi üçe kadar olmayacağını düşündüğümüz bir Türkiye'de e, belki de I M F o kadar da kaçınılacak bir opsiyon değil.
I M F'nin kapasitesi peki sence?
I M F'nin kapasitesi güzel bir soru. Burada e, I M F'nin bütçesi Trump'tan geldiği için e, Sayın Cumhurbaşkanı ile Trump'ın arasındaki e, bence ilişkilerle orada e, I M F'nin kime ne vereceği ve ne zaman vereceği çok kolay önceliklendirilebilir diye düşünüyorum.
Peki, yani böyle e, tabii sıcak gündem maddelerinden bir tanesi bu. E, ama e, yine konuşmaya devam edeceğimiz konu başlıklarından diyelim ve videomuzu burada bitirelim. Bizi izlemeye devam edin, takipte kalın lütfen.
Sağlıkla kalın.